Arkadaşlar bugün Domalango Akali günü. Sadece izleyin, yorum yapmayacağım. Dünyanın en saçma hasarı bu videoda. Şimdiden like'ınızı atmayı unutmayın. Abone misiniz bir kontrolünüzü de alırım. Uzatmayıp kaçıyorum. Akali yetenek hızı okuyor mu Salih?
Yetenek hızı mı? Abi sadece E, W, R olur. Q'ya okumaz.
O zaman yetenek hızının %150'sine kadar %50 crit bok gibi oğlum bunlar o zaman. Ama Rizikocu arayacağım için ben yine de yetenek hızı alayım. En azından diğerleri erken gelsin. Q'nun evet yetenek yani cooldown'u azalmıyor. Saniyesi belli. Haydi bakalım. Domalango Akali çalışacak mı? Bence çalışacak bu arada. Benim can az he. Sadece alttaki canı alalım.
Tamam abi sen canları oyna. Ben bu canı adamlardan şey yapıyorum ya.
Oğlum. Bunu keselim artık.
Kaysan'ın canı bir. Ciddi manada bir.
Kaysa yok artık. Zınk. Ha gelemedim Salih. Nasıl gidiyor?
İyi. Ne o kesiyor beni ne ben onu.
Tamam ben gelip keserim şimdi iş biter.
Hayır.
Tamam benim yetenek atışlarını acil arkadaşlar tedavi ettirmem lazım. İlk turun ve Akali çok bilmemenin vermiş olduğu bir şeyle bu turu atlattık. Ambessa seçip prizmatik mi seçsek? Zaten Domalango'yuz. Ambessa gelir muhtemelen. Oo, ne alaka? Zaten Domalango'yduk. İyice Domalango olduk. Oğlum bu çok kötü oldu ama. Neyse. Neyse. Sağlam bir büyü direnci olsun. Ne alaka? Büyü direnci aldık artık. Darius'ta mı Domalango? Darius da item almamış. AP var arkadaşlar karşıda. Sylas, işte Tahm Kench, Kai'Sa, Swain, Cassiopeia, Singed. O yüzden büyü direncini aldım. Büyüye bir tane daha, iki tane daha verelim. Salih bu turu vereceğiz gibi bir hissiyat oluştu bende. Sende de var mı yoksa?
Abi şey, bende de var. Bende de var.
Değil mi?
Hem de
Ağır yiyeceğiz gibi bir hissiyat da var mı?
çok bakalım abi <laughs> belli olmaz.
Hadi bakalım. Vuruyorum cana.
Ben üstteki canı bölüşüyorum adamlarla.
Tamam. Önce bu sanki. Öl lan artık. Helal. Salih yemedik.
Vallahi abi şaşırtıcı.
Tamam, flash'ı gitti. Saldım oraya, hortumu geliyordu. Kaldıracak. Kaldırsın, alandan yiyorlar. Oğlum aldık. Yemedik lan Salih. Yemedik oğlum.
Abi Darius çok güçlü çıktı sandım da.
Evet. Ben dedim ne batırdık şu an. Ölmeye gidiyor sandım yani. Bunu salacağım. Ateşbazın pelerini de salacağım. Rüzgar ötesini. Tamam. İnfilak küresini alalım arkadaşlar. Bu arada güzel. Yalandan AP de geldi şimdi. Bir de bunu alalım şöyle bir. 20 zırhı seçeceğim burada. Gerçekten güzel bir stat. Daha dayanıklı olacağız. Da late'de bu Akali'yi kesemezler, ben sana söyleyeyim. Hiçbir şey yapamazlar da bunlar hiç ölmemiş.
Bunlar sıkıntı abi.
Keseriz ya senin ultiyle. Canı aldılar.
Leon'un canları aldı.
Hastaydım. Oo, aldık bunları da aldık. Oğlum Akali güçlüymüş he arenada.
Hasar sıkıntı.
Item'ımız bile yok. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Tamam, iyi para harcayacağız şimdi arkadaşlar. Biraz AP gelmeli artık. İkisi gelince ikisi tabii ki.
Savaş ganimetleri ellerinizin altında.
Burada bu. %190 güzel bir oran. Çok güzel bu arada. ADAP. Şu an iyi oldum Salih ben. Statlara bak.
Abi 177 AP bayağı yüksek.
Oğlum zırhıma falan bak. 105'e 167, onlar da çok. Senden çok oğlum.
Ben full can.
<laughs> Benim MR daha çok. Zırh zorlasam geçecek seni. Aa. Şimdi bunları ölürüz değil mi? Zorları yendik, bunları ölürüz. Bizden maksimum bu çıkar yani.
Abi o kadar da değil ya. Kesin yeneriz bence bunu.
Muhtemelen bunları ölürüz.
Ulti 2 kaçırdım. Bir daha ulti atmak istiyorum ya. Çok vuruyoruz ha. Çok vuruyoruz. Yani şu Domalango'nun çalışmadığı bir çar galiba yok. Daha başımıza gelmedi yani. Wuglet geldi, bunu alamam. Ruh bağı. Yani bu kötü bir şey. Oğlum bu aim için fena bir şey değil gibi ya seri atış. Ne diyorsun? Uzaktan gelince kat ettiği mesafeye bağlı diyor ya. Uzaktan geliyorum öyle mi sayılır?
Abi o daha çok AD carry'lerde iş yapıyor ya.
Ha.
O uzakçılar için.
Ya abi Wuglet alamam. Ben o zaman ruh bağı alıyorum. Salih iyileş. Yani iyileşmek zorundasın. Sen yediğin hasar bana gelecek.
Abi şöyle eşya ağzım var. Sonsuz çaresizlikle ben çok sağlam iyileşeceğim bu el.
Tamam.
Ama canımın azalması lazım bunun işte.
Ben de yiyorum zaten. Oğlum ne yapıyorsun kanka? Taklacı mısın ya? Lan alan dışıymış burası Salih. Al Salih eşya al Salih. Mokok olacağız Salih. Yetenek gücü. Yetenek gücü. Yani bunu tercih ederim. Adem de olsun. 25 yetenek gücü ya. Bu biraz risk. Bu biraz risk. Büyü direnci. 30-30. Şimdi Vertunar'dan 500 gold tabii ki burada seçeceğimiz durum. 32 yetenek gücü. Devam. Oğlum Warwick çok güçlü. Ama önce Sylas'ı keselim bence. Bilemedim, ne yapalım?
Abi hangisinin canı azalıyorsa onu göster.
Ulti. Salih oyna. O Warwick'i kaldırmasın Salih bu. Ya başına nöbet.
Bekleyelim abi. <chuckles>
Tamam benim ultim var. Ben gideceğim dalacağım buna. Güzel. Güzel. Riskli bir turdu. Güzel.
Abi ben itemi aldım, bu iş yapmaya başladı artık.
Salih toplam 6200 vurmuş senin item'ın bana. 2600 can basmış. Güzel. Oğlum bu ne, kimse kalmamış. LeBlanc. LeBlanc diyorum Samira. Beni andı LeBlanc. Tam Domalango LeBlanc yakında. Q yeteneğin 200 yetenek hızı kazanır diyor Salih. Rastgele prizmatik diyorum ya. Oo, rastgele ulti geldi bana. 22 verimliliği geçelim. Zırh büyü direnci alayım. Tamam, verimlilikler gelmeye başladı Salih.
Güzel abi.
Hadi. Birinciye karşıyız bu arada.
Ben o adama yetişemiyorum maalesef. Çok hızlı.
Ben kaçtım Salih. Ultisi bir kapansın şunun. Aa, kafama geldi. Salih candayım.
Tamam abi.
Oğlum ne oynadık lan bu turu? Ne oynadık lan bu turu?
Fenaydı. <chuckles>
Ama yani erken biten bir domalango olacak gibi bu. Darius sağ olsun. Bir büyü direnci. Biraz büyü nüfuzu. 72 verimlilik. Zırh büyü direnci.
45 büyü direncim 30-30 yok 30-30. Saldırı yetenek hızı. Artık verimlilik var ya, ne çok veriyorsa onu seçebilirim. Şimdi şaka maka güzel olduk. Her şeyimizden çok fazla var. 500 AP'miz, 300 zırh, 489 büyü direncimiz var. Cassiopeia önce sonra Singed.
Cassi'de ulti yok bu arada. Hani adam attı beni ya.
Bu patladı. Cassiopeia'da niye ulti yok?
Abi ulti mühürleme augment almış. Abi ben çok uzak kaldım oraya.
Oh. <laughs> Her round film tadında geçiyor.
Çok terledim.
Her round film tadında geçiyor. Büyü nüfuzu. Devam. Yetenek hızı. Devam. Yetenek hızı abi bok gibi geliyor. Devam. Büyü nüfuzu. Devam. Ya kanka. Sadece yetenek hızım 186 ve bu benim neredeyse hiçbir şeyime yaramıyor. Sadece M 3 saniye falan oluyor. 300 eşya hızı, bu eşyanın hızlı olması işe yarıyor mu sadece? Oku bakayım şu an. Dur şuradan bakayım. Bunun cooldown'u var mı? Yokmuş.
Yok abi.
Hareket ettikçe can yenilerse yetenek kullanmak 93 can yeniler alalım. Para niye vermedi bu tur bize ya? Biz bir tur yenileceğiz de kime? Bunlara mı yenilelim, Warwick'lere mi yenilelim? Bunları benim finalde mi karar verelim?
Abi bunları yenelim.
Tamam.
Ya bunları yenelim. Bunlar sıkıntı gibi duruyor.
Tamam. Kai'Sa'yı çıkartalım hemen aradan o zaman. Salih yola çıktım. Oğlum bunlar neyi sıkıntı gibi duruyor ben anlamadım Salih. Fazla kolaydı yani.
Abi ben <laughs> Orağı görünce korktum ben. Şu itemi görünce korkuyorum.
Şimdi bunlara zırh da lazım, büyü direnci lazım. Zırhı bir alayım. Büyü nüfuz mu, yetenek gücü mü? Yetenek gücünü tercih edeceğim. Büyü direnci de lazım, bunları alıyorum. Oh 18. 60 yetenek gücü, 2 rastgele yetenek. 60 yetenek gücü. 660 AP, 474 zırh, 576 büyü direnci, 101 büyü nüfuzu, %28 daha büyü nüfuzu. Bu turu vereceğiz bu arada. Her türlü satacağız zaten.
Tek attım çocuğa Salih yanlışlıkla.
Abi gördüm. <chuckles> Gözümün önünde silindi adam.
Mundo oldum. Tamam salıyorum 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 salıyorum. Teklerim meklerim hiç uğraşmayacağım Salih. Oğlum git manyak. Hala beni kesmeye çalışıyor. Çık çık alanın dışına çık. Bu deli ne yaptığını bilmiyor. <laughs> Şimdi bir daha artık son alışverişleri yapıp final fight'ına geçeceğiz. Büyü nüfuzu. Yetenek gücü. Yetenek gücü. Zırh. Warwick de az vursun. İyice. %170. Of, AP geldi. AP AD geldi bir de bundan. Statlara bak Salih. Sen de tankım diye gez. <laughs> Sen de tankım diye gez vadide. İki katın büyü direncim var. Hadi bakalım arkadaşlar.
Abi bende 13K can var ama. <chuckles>
Ultim Lux ultisi. 1400 vurdu. Oğlum kesemiyorsunuz ki kanka beni. Alo.
Abi sen Q'ne bak.
1535 vurdum. Buna bir fantezim var. Ha, Cho'Gath ultisiyle yiyecektim de 1200 vurmayı da beklemiyordum ki be oğlum. Domalango Akali de çalıştı. Bunun daha çalışmadığı bir çer bulamadım. Denemeye devam edeceğiz.